Gıcığın teki. Nereden anladın? Anne hiç bize slide göstermiyor, video göstermiyor, akıllı tahta kullanmıyor, iPad'den bir şey yapmıyor. Hep konuşuyor. Gıcık. Bu çocuk görseldir bak. Anne bizim öğretmen var ya çok iyi. Nereden anladın? Hiç ders anlatmıyor ki. Bir şey de göstermiyor. Bizi laboratuvara götürüyor. Anne ben kendim keşfediyorum. Çok mutlu oluyorum. Öğretmenimiz çok iyi. Bak az önce bir çocuk geldi. Kim vardı yanında? Ben dedi bir şey danışacağım size. Buyurun dedim. Ben dedi bir motor ürettim dedi. Tek motorlu bir şeyler yaptım. Şeye başvurdum. Teknofest'e. He. Oraya başvurdum dedi. Fakat dedi ben bir tane şeyi eksik yapmışım. Proje başaramadım dedi. Ya dedim sen çok başarılı olmuşsun. E dedim sen nasıl yapamayacağını öğrendin şimdi sıra yapmaya geldi dedim. Niye vazgeçiyorsun lan sen dedim sen. Bak ben hayatımı anlattım çocuklara. O ne ızdıraplar çektiğimi, ne yoksulluklar yaşadım. Geçen konferansta gülerek anlattığım için size tekrar etmedim onları. Ben dedi polis olacağım dedi. Belki tanıyorsunuzdur, belki birinizin öğrencisidir bilmiyorum. Ben babama da söyledim. Babam dedi ne istiyorsan ol. Öğretmenleri de devam et diye ikna ediyorlar. Dedim bana bak lan sen M G B dinledi ya, çok etkilenmiş çocuk. Tamam dedi ben yeniden deneyeceğim. Bak o çocuk dokunsal. Polis olmak o da dokunsal. Asker olmak görseldir bak. Askerler dik dur, düzgün dur, tıraşın güzel, kıyafetin güzel. Askeriye gidin, askeri bölgeleri cennet çıkmış gibidir ha. Belediyeler var ya, askerin elinde hep onların arazilerini almak isterler. Rant için bir an önce bina diksinler <laughs> diye. Ama askeriyenin olduğu yerler izmarit toplatırlar, görsel oldukları için. Ama polisler dokunsaldır, rahattır yani. Anlatabildim mi? İşte bir öğretmen hangisi? Mesela nereden bileceksiniz? Bir kişi görsel mi, işitsel mi, dokunsal mı? Bakar mısın? Görmüyor musun? Kör müsün? Gözünde büyütme. Ya gözünde canlandırsana, hayal et. Manzara nasıl? Ya vizyonun var mı senin? Nasıl ışıklar cıvıl cıvıldı? Çok parlak gibi gözle ilgili kelimeler kullanıyorsa birisi, o kişi görseldir arkadaşlar. Eğer birisi şşt dinle beni, sus, konuşma ya da konuş. Hadi beni sevdiğini söylesene. Ya sen hiç beni sevdiğini söylemiyorsun. Sen hep var ya benimle konuşmuyorsun. Hadi konuşsana. Ya da sen ne çok konuşuyorsun ya. Böyle kulakla ilgili kelimeler kullanıyorsa o kişi arkadaşlar işitseldir. Kulağını buraya ver. Bak dikkat edin kendinize. Bazen öğrenciniz şöyle der. Gözünüz burada olsun. Gözünüz bende olsun. Bazıları şey der. Kulağınız bende olsun. Bazıları der ki dik oturun, bütün ruhunuza, varlığınıza burada olun. Demez misiniz? Herkes farklıdır yani.
Şimdi mesela dokunsal olanlar şöyle der. Sen hep beni rencide ediyorsun. Sen hep beni aşağıladın. Sen bana çok kıymet veriyorsun. Sen saçlarımı böyle okşayınca ben o kadar mutlu oluyorum ki. Böyle omzuma dokununca kendimi güvende hissediyorum gibi bedenle, kalple, ruhla ilgili kelime kullananlar dokunsaldır arkadaşlar. Siz hangisiniz? Çocuk hangisi? Şimdi dikkat dağınıklığı diye bir şey var mı? Yok işte. Bak bizim ofise geliyorlar. Diyorlar ki hocam bu çocuk ders çalışmıyor. Ben özellikle akşam teknoloji konusunda anlatacağım. Bu teknoloji çocuklarımızı teknolojiden kurtar diyorlar. Hayır, ne gerek var? Günümüzün şartı. Onu doğru kullanmak önemli. Mesela çocuğa diyorum ki, annesi diyor bu dikkat odaklanamıyor. Bu diyor sürekli hareketli. Yerinde duramıyor diyor. Ve buna dikkat dağınıklığı, hiperaktivite diyorlar. Bizim çocukluğumuzda bunun adı neydi? Götünde kurt kaynıyor. <laughs> Çok mu kaba oldu? Öyleydi ya. Müdürüm, siz de öyle değil miydi? Değil mi yani? Götünde kurt kaynıyor. Onun için biz akşama kadar sokaklarda koşturup, vallahi şimdi çocuklar uyutmaya zorluyorlar. Biz yorgunluktan sofranın başında uyuyorduk. Çünkü enerji, çocuklarda dikkat dağınıklığı yok. Enerji fazlalığı var. Çocuğa diyorum, sen maç seviyor musun? Evet diyor. Galatasaray tutuyorum, Fener'i tutuyorum, işte bilmem. doksan dakika. Dikkatin dağılıyor mu? Hayır diyor. Tekrarlarını bile izliyorum diyor. Peki sen sevdiğin dizi var mı? Var diyor. İki buçuk saat. Dikkatin dağılıyor mu? Hayır. Peki sen bilgisayar oyunu biliyor musun diyor. Telefonlarda o bir sürü oyunlar var ya. Tabii ki diyor. Oynuyor musun? Ama az oynuyorum diyor. Günde yedi saat. Annem izin verirse yirmi dört saat oynayacağım. O zaman bu çocuğun dikkat dağınıklığı yok ki. Sevme sorunu var. Çocuk sevdiği bir şeye sınırsız dikkat edebiliyor mu? Ediyor. Benim nenem ne derdi? Gönül düştü boka, mis gibi koka, al sana. Ben üç bin psikoloji okudum, hiçbirinde bu kadar orijinal bir cümleye rastlamadım. Doğru değil mi? Biraz kaba ama ne, babaannem yani kalkıp da Freud'un bilmem anlayışına göre diyecek değil ya. İşte Jung demiş ki bizim gölge tarafımız böyle anlatacak değil ki bunları. Babaannem onları görüyor. Gönül düştü boka, mis gibi koka yani. Neyi seversen ona dikkat edersin. İşte dikkatin sınırı lisede yirmi dakika. Yalan. Ne, niye yirmi dakika olsun ki? Sevmediği bir şeye iki dakika bile dikkat edemez. Ama sevdiği bir şey oldu mu saatlerce dikkatini ondan alamaz yani. Onun için bizim çocuklarımızın dikkatini bazen diyorlar çocuklarda dikkat sorunu var. Ben de bazen bir öğretmen olarak kendi nefsime diyorum ki acaba bende bir dikkat çekme sorunu mu var?
Demek ki ben dikkatini çekemiyorum çocuğun. Ya da çekiyorum yani, bilmiyorum. E, İlla çocukta mı yani? Küçük olduğu için ondan mı sıkıntı çıkıyor? Yani biz de ondan mı? Bazen anne baba olarak çocuklarınıza bin defa söylüyorum gene anlamıyor dediğiniz oluyor. Ya yüz kere söylüyorum diyor ya. Mesela çocuklar okuldan gelir, yorgun argın. Böyle sizin ilk şeyiniz ödevin var mı? Zıkkımın kökü yani. L G S var, Y K S var. Aklını başına al, bilinçli ol, mantıklı ol. İşte yürü git bilgisayarını kapat, telefonu kapat, odana git ders çalış dediğinizde şöyle bir çocuk var mı? Anne ağzından bal akıyor. Hemen aklımı başıma alıyorum. Odama gidiyorum, ders çalışıyorum diye bir çocuğa rastladınız mı? Ben rastladım. Benim de üç çocuğuma Allah şahit hiç ders çalış demedim. Onlar da beni büyük bir saygıyla dinleyip hiç çalışmadılar zaten. <laughs> Ama hayal kurdurdum bak. Ben çocuklara çalış demedim. Sahabe neydi? Hayal. Kızım bana dedi, baba Hasan Ali Yücel'i tanır mısınız? Söyledim size, baştan söyledim onu. Milli Eğitim Bakanımızmış, keşke tanısaydım. Demiş ki bu ülkenin kırlarında, bayırlarında, dağlarında, ovalarında kendi başına açıp kendi başına solup giden hiçbir çiçek bırakmayacağız demiş. Adamdaki vizyona bak ya. Ha, bu adam bakan işte.